Hoş bulduk, merhaba.
Çok şıksınız.
Çok teşekkür ederim.
Nasıl oldu bu hazırlık? Nasıl geçti?
15 dakikada oldu. Benim şöyle bir sabah, her sabah yayın yaptığım için genellikle makyajım hep hazır oluyor. O yüzden akşam davetlere böyle ekstra bir durum olmuyor. Bir de çocukları tiyatroya gönder, onları hazırla evden apar topar bir hazırlık oldu. Ama çok heyecanlı oldum. Çok yıllar öncesinden tanıdığım çok özel bir ruha ait bir defile. O yüzden çok heyecanlıyım.
Peki siz neler yapıyorsunuz? Program nasıl gidiyor?
Program vallahi çok güzel gidiyor. Çok heyecanlı. Her geçen gün kendi içerisinde daha da büyüyen bir iş oldu. Hepimizin daha her geçen gün, her yıl, her sezon daha çok sarıldığı bir iş oldu. Seyirci de karşılığını veriyor. Bu tabii ki en büyük hediyemiz. O yüzden devam. Gayet güzel, yoğun.
Gündüz kuşağında da inanılmaz bir rekabet var aslında. Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ya biz aslında evet gündüz kuşağı olabiliriz ama yapılan programların çok daha dışında tamamen insanların sağlığına ve şifa vermeye, bilgi vermeye yönelik bir program yapıyoruz. Seyircilerimize bu anlamda buradan beni duyuyorlarsa bir kere daha teşekkür etmek istiyorum. Çünkü gerçekten farklı bir konsepte ve daha önce hiç bu kadar izlenmemiş bir sabah programı. O yüzden de yani rekabet tabii ki her zaman var ama biz kendi yerimizi bulduk ve seyircimiz, belli bir seyircimiz var ve onlarla bu yolda yürüyoruz.
Efendim peki şunu sormak istiyorum.
Evet.
Senelerdir hep aynı şıklıkta, hep aynı iyi görüntünüzle yer aldınız. Bu zor olmuyor mu? Yorulduğunuz oluyor mu acaba?
Yani işimin bir parçası olduğu için işimden hiç yorulmuyorum ve keyifle hazırlanıyorum. İyi görünmeyi seviyorum, bakımlı olmayı seviyorum. Kendimi iyi hissedecek kıyafetler giymeyi seviyorum açıkçası. Siz de beğeniyorsanız çok mutlu oluyorum. Teşekkür ederim.
Yaz da yaklaşıyor. Planlar nedir?
Planlar biz ailece biliyorsunuz son birkaç senedir değil valla 5-6 senedir falan Çeşme'ye taşındık. Bodrum defteri kapandı gibi. Yani orada gezip duruyor ama hiç gitmiyoruz. Çocuklarla beraber hem çocukların babası da orada evi var. Hem benim ailem orada. Sülale yani orada toplanıyoruz.
Hı hı.
O yüzden Çeşme'deyiz inşallah. Belki bu sene çocuklara böyle ufak bir söz vermiştim. Böyle bir sürpriz hediye okul sonu belki bir Bali'ye gitme planımız var.
Harika.
İnşallah anneciğim de gelecek. Böyle.
Peki çocuklar nasıl?
Çocuklar harika, inanılmazlar. Çok hayranım ve her geçen gün daha da çok hayran oluyorum. Bazen böyle spor salonunda hızla önüme çıkıyorlar, oğlum yavaş gel falan diyorum. Çok aşığım, çok seviyorum. Müthiş bir his annelik. Gerçekten başka bir duygu ve her geçen gün artarak büyüyen, onların yolculuklarına, büyümelerine eşlik ettiğim, çok şükür ki eşlik edebildiğim, hem bu yoğunluğun arasında onlara zaman ayırabildiğim, hem hiçbir anlarını kaçırmadığım, çok başka bir sevgi, anlatılmaz bir şey.
Ki büyüdükçe istekler büyüyor mu?
Ay yok vallahi hiç bilmiyor. Eskiden daha çocuk çocuklardı. Şimdi çok daha mantıklı istekleri var. Bir de böyle çok fazla şey isteyen çocuklar değiller. Onlar aksiyon olsun, spor yapalım, yeni yerlere gidelim, yeni yerler keşfedelim, beraber zaman geçirelim gibi şeyler istiyorlar. Yani öyle baştan öyle şeylerle çok alakaları yok.
Hı. Aşk hayatları nasıl peki? Danışırlar mı size? Peki şu an nasıl diyelim? Vardır illaki. Anne ne yapsam, nasıl olsa dediği.
Vallahi var var hala büyük oğlumun kız arkadaşı, ufak oğlum daha çok ufak. Yani onun daha böyle bir bana söylediği ya da işte şu kızı beğendim anne, böyle bir durumları henüz yok. Büyük oğlum son derece istikrarlı bir şekilde devam ediyor.
Halk içinde kaynanalık derler ya, var mı?
Ben de mi? Yok. Yani yok tabii, daha çok ufaklar. Bir de büyüyünce de yani ben hiç öyle bir tip değilim zaten. Onlarla beraber geziyorum. Hem çok iyi anlaşıyoruz hem çok güzel vakit geçiriyoruz. Onların hayatının ilk aşkı. O yüzden biz onlara destek vermekten başka ve onları görüştürmeye çalışmaktan başka hiçbir şey yapamayız. Böyle. Çok teşekkür ediyorum.
Son olarak da bir dövmeyi diyorum, kolyeyi görelim.
Hangi dövme?
Kuzey.
Hangi kolye? Ay 700 yıllık kolye var artık şey oldu, antika oldu, hala soruyorlar.
Kuzey.
Ama yani bilinen bir şey zaten. Çocuklarımın ismi yazıyor. Ben teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. İyi eğlenceler.
Çok